Arkadaşlar, şimdi Honda Crf 250L'nin direksiyon boşluğunu almayı göstereceğim inşallah. Bize lazım olan malzemeler burada. Lokma seti, bir tane keser, bir tane şekil kama kullanacağız. Hepsini tek tek göstereceğim. Ben inşallah başlayayım. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Öncelikle yapmamız gereken direksiyonu sökmek. Yıldız kullanırsak tabii daha iyi olur. Yalama yapmaz. Dikkat edeceğiz. Fazla zorlamayacağız. Kırabiliriz. Kırarsak sıkıntı. Evet arkadaşlar, direksiyonu söktükten sonra direksiyonu şöyle yatırıyoruz. Ondan sonra şu kısmı gevşeteceğiz. Ona göre lokmamıza bakalım. Evet, lokmamız tuttu.
Evet, kolay bir şekilde gevşettik. Az bir şey gevşeteceğiz, fazla değil. Gevşettikten sonra şuradaki cıvataları da sökmemiz gerekiyor. Yani gevşetmemiz gerekiyor buradaki cıvataları da. Az bir şey gevşetip bırakacağız. Aynı şekilde iki tane de karşıda var. Lokmamız şu an buraya girmiyor. Burada anahtar kullanacağız. Şu engel olmakta. Videoyu durduruyorum. Bir anahtar bakacağım burası için. Evet, anahtarımızı bulduk. 10 anahtar. Burayı da gevşetiyoruz gördüğünüz gibi. Fazla değil, az bir şey gevşetmemiz yeterli. Tamamdır. Burayı da gevşettikten sonra şimdi şurada işlem yapacağız. Şurada gördüğünüz somunu sıkacağız. Bunun için normalde bir anahtar var ama buna gerek yok. Bir tane kama yardımıyla bunu sıkabiliyoruz. Bunu buradan bu tırnaklara geçirip buradan bu şekilde vurarak gördüğünüz gibi dönmekte. Tabi bunu fazla sıkarsak direksiyonda fazla sıkılır, yani zor döner. O ayarı iyi tutturmak lazım. Bunu böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Yolda giderken sallamalar yapıyor. Orasının sebebi bu. Şimdi direksiyonun dönmesine bakacağım çok sert mi diye. Evet, şu an normal. Bu kadar sıkmış olmak sanırım yeterli olacak. Eğer yolda giderken tekrar sallama yaparsa biraz daha sıkabilirsiniz. Yani birkaç defada bu işi halledebilirsiniz. Tek defada da yapabilirsiniz.
Şimdi tekrar ben bunu sıkacağım. Şimdi şu üstü sıkacağız yine. Böyle güzel sıkmamız lazım ki gevşemesin. Fazla da tabi zorlamayalım. Bu kadar yeterlidir. Şimdi yaptığımız işlemleri tekrardan yapıyoruz. Şimdi şurayı sıkacağız tekrar. Karşılıklı sıkalım. Aynı anda sıkmayalım. Ona göre otursun. Burası önemli. Maşayı tutan yer. Ne fazla çok sıkacağız ne az sıkacağız. Cıvatayı burada kırmak istemeyiz. Tamamdır. Şimdi karşı tarafı sıkacağız. Sıyırmayalım. Cıvata yalama olmasın.
Olmadı. Tam olmadı. Olmadı.
Tamamdır bu bunun için. Evet, güzelce sıktıktan sonra işlemimiz bitiyor. Ben videoyu burada keseceğim. Tekrar direksiyonu yerine oturtturacağım. Sonra yorumlar kısmına olup olmadığını yazacağım inşallah. Bu herkesin yapabileceği bir şey. Kolay, basit bir şey. Allah'a emanet olun.